Efendim, yılan kristalini buldunuz mu? Yılan kraliçesi onu buldu mu?
Efendim, neler oluyor? Bu kötüye işaret mi? Neler oluyor?
Hayır. Kraliçenin yılan kristalini bulduğunun işareti bu. Ama kavga hala devam ediyor.
O kesinlikle bir kadın ama kim? Dediğimi duymadın galiba. Onu asla alamazsın ama burada öleceksin, anladın mı? Ama ilk önce düşmanımın kim olduğunu öğreneceğim.
Hala bir şansın var. Ölmeden önce yolumdan çekil hemen. Yenilgiyi kabullen. Siz insanlar bizim karşımızda asla kazanamazsınız. Yılan kristalini unut. Ben onu alacağım. Çünkü yılan kristali bize ait. Onu asla alamazsın. Derhal yolumuzdan çekil. Yenilgiyi kabul et. Ah! Ona sakın dokunayım deme. Duydun mu beni? Sana söylemiştim değil mi? Benden kaçamazsın. Yüzünü benden saklayamayacaksın. Sen! Kristali sen mi çaldın?
<laughs> Evet yılan. Size ait olan bir şey çaldım. Yılan kristalini ben çaldım.
Hayır. Bunu yapmış olamazsın. Sen sıradan bir insansın. Yılan kristali ve bizim hakkımızda hiçbir şey bilmiyorsun. Yalan söylüyorsun. Çünkü senden önce burada olan kişi bu kıyafetleri giymiyordu.
Maske takıyordu ama evet, ben değildim. O ben değildim. <laughs> Bela, ben de senin tarafındayım. Kocanın ailesinden biriyim. <laughs> Yılan kristalini neden çalayım ki?
Bak. Kendi iyiliğin için bana o hırsızın kim olduğunu söyle.
Öyle mi? Hemen söyleyecek miyim? Ciddi misin yılan kraliçesi? Sence ben aptal mıyım? <laughs>
Beni sinirlendirme, tamam mı? Bana hemen kiminle birlikte çalıştığını söyle.
<laughs> Güçlerini kullan ve kendin bul bakalım. Çünkü ben hiçbir şeyi söylemeyeceğim ama evet, şunu söyleyebilirim. Burada ne kadar çok düşmanın olduğundan ve onların güçlerinden haberin yok. Siz yılanlar onların yanında fare gibi kalıyorsunuz.
Onun ismini sordum sana. Bütün bunların arkasında kim var? Bana hemen gizli düşmanın kim olduğunu söyleyeceksin.
<gasps> Bırak, hemen bırak. Bıraksana. Bırak.
Kim var orada?
Yılan kraliçesi. Geliyor. O geliyor. <laughs> O geliyor.
Adi. Öldü. Düşmanım her kimse benden kaçamaz. Ama ben şu anda yılan kristalini kurtarmalıyım. Onu güvenli bir şekilde Bilge'ye vermeliyim. Ay tutulması ne çok olaya sebep oldu. Yılan kristali uğruna kaç kişi hayatını... Mahir öldü diye neden, neden bu kadar üzülüyorum? Neden ağlıyorum? Ölmesi neden beni bu kadar üzüyor? O benim neyim ki? Mahir'in benim için önemi yoktu.
Bela! İyi misin? Bela!
Onun için üzülüyorum çünkü o... O çok iyi bir insandı.
Bana hiç kötü davranmadı o. Kalbi çok temizdi. Onunla çok vakit geçirdim. Yine de ondan nefret etmek için hiçbir sebebim yoktu benim. İnsanlar nefretle karşılandıklarında nefret eder. Ama o yine de benden nefret etmedi. Aksine beni sevdi. Ne istediysem yaptı o. Hamile olduğumu öğrendiğinde bile değişmedi. O çocuğun tüm sorumluluğunu üstlenmeye hazırdı. Çocuğa ismini bile verecekti. Bir insan nasıl bu kadar iyi olabilir?
Tebrikler Mahir'im.
Daha önceden biliyordun değil mi? O yüzden bu kadar tuhaf davranıyordun. Seni anlıyorum Bela, çok haklısın.
Bir dakika.
Hiç korkma, ben her zaman yanında olacağım. Bela, ben hep senin yanındayım. Seni bırakamam. Hiç yalnız kalmayacaksın. Bunları hiç düşünme, olur mu? Lütfen bak.
Gerçekten onun gibi kendinden çok başkalarını düşünen başka biri bu dünyada var olamaz bence.
Artık vücudu soğumaya başladı. Vücut ısısı düşüyor. Onu kurtarmak neredeyse imkansız.
Mahir çok dürüst. Olduğu gibi biri. Neyse o. Hayatta olup olmaması benim umurumda olmamalı. Neden onun için üzülüyorum? Neden ağlıyorum? O cadı haklıydı. İnsanları çok düşünüyorum. Böyle yaparak intikam almamı iyice zorlaştırıyorum. Mahir de katillerden biri. Silahı tutan oydu. Evet, oydu. Mahir benim düşmanlarımdan biri. Benim Vikram'ımı Mahir öldürdü. Ve şimdi Mahir de öldü. Teker teker hepsini halledeceğim. Yaptıklarının cezasını çekecekler. Ama önce yılan kristalini Bilge'ye vermek zorundayım.
Kutlarım yılan kraliçesi, aferin. Başardın. Yılan kristalini buldun ve hayatımızı kurtardın. Yılan dünyası sana minnettar. Bela, bugün annen gibi olduğunu gösterdin bizlere. Onun gibi korkusuz ve cesursun. Bugün sen bizim kurtarıcımız oldun.
Çok yaşa yılan kraliçesi. Çok yaşa yılan kraliçesi. Çok şükür Tanrım. Çok şükür Tanrım. Çok şükür Tanrım. Çok şükür Tanrım.
Yılan kristalini kim çalmış peki? Düşmanımız kimmiş?
Yüzünü göremedim efendim. Ama bir kanıt var.
Biz bu yüzüğü daha önce görmüştük.
O gün görmüştük. Bu yüzük yılan kristalini çalan kişinin parmağındaydı. Onunla dövüştüm ama yüzünde maske vardı efendim. O yüzden sadece birini gördüm.
Sadece birini mi? Bir kişiden fazlaydı o zaman.
Evet. Ama yüzünü gizlemişti. Onu görmedim ama Adi'yi gördüm.
Adi mi?
Evet Adi. Adi Sehgal. Benim düşmanlarımdan biri. O da katillerin arasında. Ama yılan kristalini çalan o değil. Bu konuda yalan söylemediğini biliyorum.
O zaman yılan kristalini çalan kişi hayatta.
Evet efendim. O yüzden bu kadar güvenli bir yerden yılan kristalini nasıl çaldıklarını gerçekten merak ediyorum.
Bunu ben de hiç anlamadım Bela. Yılan kristalini çalmak kolay bir iş değil. Bunu tek bir kişinin yapması imkansız. Bunun arkasında büyük bir sır olmalı. Bunu bir şekilde öğrenmeliyiz yılan kraliçesi. Çünkü eğer bir kere çaldılarsa yeniden çalabilirler. Senin de dediğin gibi hala hayattalar. Ama ölecekler. Biz de bu arada dualarımızı bitirelim.
Ay tutulmasından önce biri bizim yılan kristalimizi çaldı. Ama yılan kraliçemiz ay tutulması bitmeden önce onu bulmak için bizlere söz verdi. Yılan kraliçesi şimdi kristali yerine koyacak. Çünkü kainatta ondan sadece bir tane var.
Yılan dünyasının kraliçesi olarak kristali korumak sorumluluğum. Onu buldum ve yılan mabedine geri getirdim. Ve her zaman olduğu gibi ait olduğu yerde duracaktır. Benim dönmem lazım efendim.
Şimdi git Bela. Tanrı seni korusun. Düşmanlarını yok etmek için sana güç versin.
Sana yakın olmamdan veya sana dokunmamdan neden hoşlanmıyorsun? Neden benden nefret ediyorsun? Bunu bana söylemek zorundasın Bela. Söyle.
Çıldırdın mı Bela? Seni ağlatanlar için gözyaşı döküyorsun. Ağlamak zorunda değilsin. Yılan kristali bulundu ve Bilge'nin verdiği görev tamamlandı ama senin intikamın devam ediyor. Onu hiçbir şekilde unutamazsın. Bir yılan intikam almayı unutmaz. Ben de unutmadım. Ne seni ne de intikamımı ve hepsine teker teker ölümün ne demek olduğunu göstereceğim. Kurtulamayacaklar. Kendine gel Bela. Zayıf görünmene gerek yok. Buraya neden geldiğini unutma sakın.
Çok acı. Hiç kimse bu yaşta ölmemeli. Çok da gençmiş zavallı. Bela, ne kadar üzüldüğünü anlamamız mümkün değil tabii ki. Ama ne yazık ki kızım, Tanrı'nın isteklerine karşı gelemeyiz. Onun istekleri bizim kaderimizdir.
बन के धुआं, बात मेरी समझ में ना आई, समझ में ना आई, मुझे क्यों रुलाए उसका कुछ न बोलना। हाँ तेरे संग प्यार मैं नहीं तोड़ना।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.